Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte soru cevap oynuyoruz. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk aşkım.
Arkadaşlar bu bir üç gündür falan Facecam'de video görmediniz. Geçen güne 3 like gelmiş. İstediğimiz like sayısına ulaşmış. Teşekkür ederim. Hadi sorulara başlayalım.
Evet,
İlerideki meslek hayalin ne?
eczacılık.
Güzel. Araban var mı ve sürebiliyor musun? Böyle ehliyetin var mı sürücü?
Evet var.
Tamam. Bir diğer sorumuz. Bu sene üniversiteyi kazanmayı kaç ihtimalle bekliyorsun?
Yani bilmiyorum. Sence kaç?
Bence %85 falan.
Neden yüzdeyi?
%85 çünkü biliyorsun biraz artık tatillere gidiyoruz ya. Sen de biraz bizi falan arıyorsun.
Hmm, evet olabilir.
Onun için dedim. Bir diğer sorumuz. Hiç böyle bizimle video çekmeyi çok istiyor muydun yoksa?
Evet, çok istiyordum. İyi ki katıldım. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Tamam. Bir diğer sorumuz. Hiç böyle başka videolarda çıkacak mısın?
Sizin kanalınızda mı?
Evet.
Siz isterseniz.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bunun gibi videolar için bu videoyu like atıp abone olun. Bu videodaki like hedefimiz geçen 3 geldi. Bugün de 4 gelsin değil mi abla?
Evet, geçen 3 geldi mi?
Evet, geçen 3 gelmişti.
Helal olsun. Tebrik ederim.
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelmiştik. Bu videoya 4 like bekliyoruz dediğimiz gibi. Bir de 2 abone verirseniz çok güzel olur. Hadi bay bay.